Bu dolandırıcılığa giriyor resmen. Bunu müşterilerimizin anlaması mümkün değil.
Sadece birbirimizle iletişim kurmak için değil, cep telefonumuzu hayatın her alanında kullanıyoruz. Bir saniye bile yanımızdan ayırmadığımız bu akıllı cihazlara dolandırıcılar da göz dikmiş durumda.
İkinci el telefonda en çok dikkat edilen detay pil, yani bilinen ismiyle batarya ömrü. İşte bu konuda da dolandırıcılar yine iş başında.
Pil ömrü telefonlarda artık görünüyor. Yüzde kaç oranında azalma olmuş. Bu cihazımızda pil ömrüne baktığımız zaman %70'te şu anda bu ve servis. Şöyle baktığınız zaman servis olarak yazar. Yani pilinizi değiştirin diye uyarı veriyor. Bunu artık bazı teknik servislerde bu dolandırıcılığa giriyor resmen. Servis yazan pillerin yanına bir aparat, küçük bir minik iletken parça koyarak bunu %100 gösterip sanki sıfırmış gibi lanse edilebiliyor.
Evet, uygulanan bu hileli yöntemi kullanıcının tespit etmesi mümkün değil.
Bunu müşterilerimizin anlaması mümkün değil. Bakarlar çünkü menüden görünen bir şey sadece. Yine burada olay güvene dayanıyor.
Gün geçmeden zamlanan sıfır telefonlar ikinci ele yönelimi artırdı, ancak gözden kaçırdığınız bazı detaylar ve güvenilir firmalardan alışveriş yapmamanız başınıza büyük masraflar açabilir.
İkinci el cihaz alırken müşterinin dikkat etmesi gereken kozmetikten ibarettir. Yani bakar müşteri cihaza. Hatta şöyle gösterebilirim. Yani bakarsın bu şekilde kasasında bir ezilme, bir darbe vesaire, kırık, çatlak vesaire bir şey var mı diye. Müşteri sadece bunu bilebilir. Hani bunun ekranı mı değişmiş, bataryası mı değişmiş veya işte bir işlem görmüş mü bunu anlayamaz.
Telefon alırken ya da satarken güvenilir firmaları tercih etmek önemli.
Örneğin biri geldi, cihazımı satmak istiyorum dedi. Nelere dikkat ediyorsunuz?
Ya öncelikle şöyle, genelde zaten tanıdık vasıtasıyla biz ürünleri alıyoruz. Bakıyoruz kozmetiğinde süreç içerisinde bir zarar görmüş mü? Donanımsal olarak işte kamerasında, sesinde bir eskime, bir yıpranma veya bir kullanılamaz bir durum var mı? Bunları kontrollerini sağlıyoruz. Ve satın alım belgelerimiz var bizim. İşte kişinin kimlik bilgileri ve adres bilgileri, telefon numarası gibi kaydımızı alıp imzasını alıp o şekilde alım yapıyoruz. Hani hangi telefonu kimden almışız, hangi telefonu kime satmışız hepsi kayıt altında zaten biliyoruz bunları.